Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kasa C R F iki yüz elli L'de veya Rally'de A B S nasıl iptal edilir ondan bahsedeceğim. Normalde siz kontağınızı açtığınızda şurada A B S ışığı yanıyor oluyor. Motoru çok azıcık bir ileri geri yapıyorsunuz. Sonra A B S devreye giriyor yani. Normalde bu tuşa basıp arkayı iptal edebiliyorsunuz ama benim gibi eğer ki arazi yapıyorsanız, dağa taşa çıkıyorsanız A B S'li yerlerde, yani A B S'li motorla işte örnek veriyorum şuradan bir yerden aşağı ineceksiniz. Tak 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 A B S devreye girdiği için hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Bunun A B S'yi nasıl iptal ediyoruz? Hiç arızalanması falan yapmadan şu kontağı kapatalım. Motorun sol tarafında burayı açıyoruz. beş alyan lazım bize sadece. Başka hiçbir şey lazım değil. Şöyle videoda açayım hemen. Hatta dur, telefonu sol elime alayım. Çektik aşağıyı. Geldi. Şurada da çekiyoruz. Geldi. Şurada da bir tane şey var, böyle bastırmalı olması lazım. Yo, o diğer tarafa takılı. Ya çekin işte, geliyor zaten ya. Çek şöyle gelsin. Bu nereye takılıymış? Veya kalsın böyle ya, çıkarmana gerek yok. Evet, şurada görüyorsunuz. Spare A B S F S R A B S M yazıyor. Bunu açtık. En sağda otuz, yani otuz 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 bu yedek. Bunlar A B S'lerin. Bunu söküyoruz. Ben söktüm zaten. Nasıl söküyoruz? Tutup çekiyorsun, söküyorsun. Bitti. Geri kapattın. Su girmesin diye kapat. Ondan sonra sen kontağı her sefer açtığında A B S'den direkt iptal olmuş oluyor. Yani şu an A B S falan yok motorda. Hiçbir arıza lambası falan da yakmıyor. Bunu geriye takmak için de şurada gördüğünüz gibi şey var bakın. Girecek yeri var. Nerede o? Girelim. Evet, orası da girdi. Sonra alacağız bunu. Geri yerine bir saniye şöyle heh. Takacağız. beş dakika bile sürmüyor yani. Şu an tekerle bile <laughs> iki dakikada yaptım. Şöyle.
Two hours later.
Tamamdır. Şu an A B S M A B S yok motorda. Bu anahtarı da alalım. Şu an neredeyim ben? Burası Bursa tarafı. Burası Yalova tarafı. Dağın başında bir yerdeyim işte. Takılıyorum buralarda. Tek başıma. Başka çıkacak adam bulamıyorum maalesef. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.